Hazreti Ali bir gün kapısının önünde oturuyor, bir tane dilenci geliyor, Allah rızası için bir sadaka istiyor. Hazreti Ali de oturan Hasan ve Hüseyin'den birine diyor ki git içeriye annene söyle bir şeyler versin. Annesine gidiyor, bir şeyler istiyor. Annesi diyor ki evde sadece altı dinar var. Bizim deyimimizle söyleyeyim altı T L var. Bununla da un alacağım, ekmek yapacağım. Evde vereceğimiz bir şey yok. Çocuk geliyor Hazreti Ali'ye diyor ki babacığım diyor, annem evde bir şey yok. Hazreti Ali hemen hiddetlenerek içeri giriyor. Kapımıza Allah için isteyen bir kimse gelmiş ve sen evde bir şey yok diyor. O altı lirayı versene diyor. Hazreti Fatıma da o altı lirayla un alacağını, unla ekmek yapacağını söylüyor. Hazreti Ali tekrar sinirlenerek diyor ki sen Allah'ın hazinesine değil de kendi hazinene mi güveniyorsun? Sen Allah'ın hazinesine değil de kendi hazinene mi güveniyorsun?
Sen Allah'ın hazinesine değil de kendi hazinene mi güveniyorsun?
Hemen çıkar o parayı ver bana diyor. Alıyor ve onu götürüp dilenciye veriyor. Dilenci gittikten sonra da çok az bir zaman sonra bir tane adam kapısının önünden geçiyor. Devesini satmak istiyor. Hazreti Ali soruyor, ne kadara satıyorsun? yüz kırk T L. Hazreti Ali de diyor ki sen bunu bana borç olarak verir misin? Sana parasını daha sonra versem olur ey Ali diyor radıyallahu anh. Hazreti Ali alıyor o yüz kırk T L'ye o deveyi alıyor. Çok az bir zaman sonra bir tane adam geliyor, deveyi almak istiyor. Kaça satıyorsun ey Ali diyor. iki yüz T L'ye satıyorum diyor ve hemen onu ona satıyor. Aldığı iki yüz T L'den yüz kırk T L'sini borç almış olduğu adama veriyor. Cebinde kalıyor altmış T L. Evine gidiyor. Hazreti Fatıma'ya altmış T L'yi veriyor. Hazreti Fatıma diyor bu nereden geldi altmış T L? Diyor ki bu Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki vaadidir. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim Allah'a bir iyilikle gelirse Allah ona on katını verir. Kim Allah'a bir iyilikle gelirse Allah ona on katını verir.
Kim Allah'a bir iyilikle gelir, Allah ona on katını.